Evet arkadaşlar, bugün size yeni mahallede sıfır bir binada dubleks bir dairemizin tanıtımını yapacağız. 3+1 ayrı mutfak, gerçekten çok güzel bir bina. Güzel kaliteli bir malzemeden yapılmış. 3+1 ayrı mutfak dediğim gibi asansörlü, ses ve ısı yalıtımlı. Buyurun. Burada direkt girişimiz var. Giriş kısmında elektrikler yanıyor mu? Evet, elektrikler yanmıyor. Giriş kısmımızda hemen karşıda merdiven, sol tarafta da bir banyo lavabomuz var. Güzel geniş bir banyo lavabomuz var burada. Onun hemen yanında da bir odamız var. Güzel geniş bir de balkonumuz var burada. Çocuk odası olarak da kullanılıyor. Odamızın hemen karşısında bir odamız daha var. Merdiven altında isterseniz dolap yaptırılabilir, kiler olarak kullanılabilir. Geniş bir merdiven boşluğumuz var. Orası da değerlendirilebilir. Burada da bir odamız daha var. İstenirse buraya güzel bir gömme dolap yapılabilir. Şık dururuz. Doğalgaz tesisatımız hazır. Merkezi sistemimiz yine hazır. Evet arkadaşlar, bu katta da bir odamız, bir salonumuz, bir de mutfağımız var. Hemen merdivenden çıktığımızda sol tarafta yine aşağıdaki kadar geniş bir odamız var. Burası da geniş. Yani buraya da güzel bir, yani şuradan bir dolap yapılabilir, dolap yapılabilir. İstenirse burası kapatılıp ufak bir giyinme odası tarzında bir yer yapılabilir. Güzel olur. Onun hemen yanında da yine geniş bir banyo lavabomuz var. Aşağıda da burada da banyo lavabomuz var. Genelde buradaki dublekslerde alt katta sadece lavabo, üst katta da banyo lavabo oluyor. Ama burada ikisi de mevcut. Burası da ayrı mutfağımız. Camlar falan takılacak. Onlar yeni gelecek. Şurayı kapatayım. Dolap yönünden gerçekten kalabalık ailelere hitap edecek bir ev olmuş. Dolabımız çok. Burada da dolap var. Evet, orası gözüküyor mu bilmiyorum. Yani buraya işte ocağımız konulmuş. Onun yanında, şu kolonun hemen yanında tezgah konulmuş. Güzel olmuş. Geniş bir alanımız var. Buradan da salon kısmından da çıkışımız var terasa. Ayrıca burada da görüntülü yapımız var. Burası da salon kısmımız arkadaşlar. 25-30 metrekare, hatta 30'dan da fazladır metrekare olarak. Yine merkezi sistemimiz hazır.
Doğalgaz tesisatımız hazır. Çokça sorulan bir soru var. Didim'de fiber internet altyapısı var mı diye. Didim'de şu an fiber internet altyapısı yok. Yani burada kullanılanların hepsi ADSL. Fiber internette inşallah girecek. Burası da teras kısmı arkadaşlar. Gerçekten güzel, geniş bir terasımız var. Yani üstü kapanabilir. Şuradan cadde de gözüküyor. Caddeyi de gösterebilirsin. Hemen Atatürk Bulvarı'nın iki bina iç tarafındayız. Teras da kapatılırsa çok güzel bir yer olur. İsterseniz karşı tarafa yine mutfak tezgahı konulabilir. Burada küçük bir depomuz var. Evet arkadaşlar, 3+1 ayrı mutfak dubleks dairemizin tanıtımını izlediniz. Gerçekten merkeze çok yakın. Konum olarak harika bir konumda. Denize 2 kilometre mesafede, 2-2,5 kilometre mesafede. Yani rahatlıkla ulaşım sağlayabileceğiniz bir mesafede. Pazara yakın, semt pazarına yakın, okula yakın. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Fiyat olarak 575.000 TL. Bunun ufak da olsa bir pazarlığı var. Yine karşı karşıya getiriyoruz. Dediğim gibi alıcısına şimdiden hayırlı olsun.